Ettim bu arada. Bu kadar övüyorsanız chat bu videoyu vardır bir makarası. Hadi bakalım ya. Hadi bakalım. Herkese merhaba. Bu videoda sizler için motorcuların polisten kaçma anlarını derledim. Siz de bana destek olmak için videoyu beğenirseniz, like atarsanız güzel olur. Kaslı motorcu. Let's go. Hadi bakalım. Sarıyor mu lan böyle videolar? Hadi bakayım. İyi chat sarıyorsa hadi bakayım. Sizin de biraz damağınızın zevkinden anlayalım nasılmış. Sivil.
Lan ne oluyor lan? Anasını satayım. Ulan sivil mi lan o?
Oğlum hiç bu arada R takmadı ha bak.
Baskın vatanındır.
Tereddüt bile. Ama bir şey söyleyeceğim kanka. Şimdi adam burada dursa bu adam der ki yani yakaladığını varsayalım. Bir anda önümde durdunuz, korktum. Bu yüzden de şey yani sivil olduğunuzu bilmiyordum dese kaçmaz mı yine? Yoksa sıkıntı mı, egzozu falan mı problem? O yüzden mi kaçıyor? Onun bir sebebi falan var mı?
Ya ablacım bir bekle ya, bir bekle.
Egzoz yüzünden ha.
Ya ablacım bekle ya.
Egzozu sıkıntı, anladım. Sırf ondan şu an mesela yakalansa ne kadar ceza yer ben hiç bilmiyorum. Mesela motor piyasasını bilen biri var mı? Kaç yer aşağı yukarı?
Lan adamlar mantığı geldi lan öyle.
Şu an neyden kaçtığını merak ediyorum sadece. Oğlum beş K ise kaçsın amına koyayım. üç dört K ise kaçsın. Tabii kaçsın oğlum, bu neymiş lan? Ödenmez birader. O sıkıntı, o biraz fazlaymış.
Gençler. Kızlar çekilin vallahi çarparım.
Ver plakasını ver şunun. Dur sen dur. Ver plakasını şunun.
E bu kaçamadı direkt.
Ver kimliği ver.
E nasıl kaçacak bu? Biri vınladı.
O çocuğun.
Ya hiçbir şeyim yanında değil.
Kardeşim dursun tamam. Tamam sen de dur. Arkadaşlar size fırsatın burayı çekelim.
Arkadaşım bizle alakası yok. Biz zaten oturuyorduk sabahtan beri efendi uslu.
Arkadaş.
Tamam da efendim.
Bakın iyiyim abi.
Abi bak burası sıkıntı. Buraya geçiyorsanız oturun dedim.
Ben size sabahtan beri ağzınızı açtık.
Bak
Kaç saattir biz
Yemin ederim yakalayamadım bu arada. Hiçbir şey anlay... Ben bile şoka girdim oğlum. Ne ara çalıştırdın? Ne ara... Oğlum bu nasıl bir nasıl bir alfalık bu?
Sabahtan beri ağzınızı açtık. Kaç saattir biz
<laughs> Çok iyiydi bu arada. <laughs> Çok iyi kaçmış lan.
Ver gazı amına koyayım, ver. Ay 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 ay. Bir anda nasıl hızlandı var ya eleman, hiç yakalayamadım ya. Kanka orada polis biz olsaydık biz de bence tepki veremezdik buna ya. Bu çok hızlı bir kalkış çünkü hiç normal değil. Hazırda mı bekliyormuş acaba? Kafasını kurgulamış herhalde bir anda kalkmayı falan. Benimle beraber olan arkadaşımı bekliyorum. E tamamdır, kaçtınız biraderim buradan. Başka bir tane. Beraber kaçtılar, bu kadar. Sıradakine bakalım.
Yok abi. Abi kaldıralım. Kaldıralım.
Acele etme, acele etme.
<laughs> Kaldıralım, kaçacağım çabuk, acelem var. Geliyor.
Dur dur acele etme, dur bir kendine gel.
Ananı avradım.
Hayır abi.
Lan bir dur lan.
Hayır.
Lan bir dursana. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir dur lan.
Vites çubuğu yamulduğu için.
Gel lan. Sakin ol ya sen. Lan bir dur. İnme şundan.
Bu da Adıyaman tütünü, bu nasıl bir nefes alıp verme.
Abi anahtarımı verir misin?
Oğlum bir in. Kendine gel.
Abi tamam. Tamam abi tamam. Tamam ver.
Oğlum bak bir dur.
Tamam ver abi.
Dayanamayacağım şimdi, ben de motorcuyum oğlum.
Abi tamam.
Çıkar şu kaskını bir.
Tamam abi.
Kafan mı güzel senin?
Abi geliyor, ver ver.
Hayır.
Çağırayım polisi.
Çağır abi ver. Anahtarımı verir misin abi?
Badayı kurban olayım, geliyor ya.
Ama oğlum sen böyle gitsen seni yani sorun
Oğlum.
Alo.
yok, ben sana söyleyeyim.
Kendine gel. Ben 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 seni düşündüğüm için söylüyorum oğlum.
Tamam abi anahtarımı verir misin?
Kendine çıkar kaskını bakayım bir.
Tam bir saniye abi anahtarımı verir misin?
Tamam.
Lan manyak motoru kaldırıyor Allah Allah.
Tamamdır.
Abi verir misin anahtarımı?
Ver ver. Ceketimden düşen B K tek. Aga be. Aga be. Çocuk da sağlam takipçiymiş ha.
Efendim abi.
Çocuk on yaşında yani. Geliyor geliyor, kesin geliyor. Yakaladılar.
Var abi. Yaşındayım abi.
Bir saniye durun.
Söyle ceza yazmasın.
Abi A bir ehliyet var.
Senin beynini sikeyim. Söylesene ilk başta.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya salsan ya mesela gitseydi orada ne olacaktı yani hani ya oldu mu şimdi anla keyfin yerine geldi mi darladı. Buyur. Az biraz sonra. Tamam. beş on dakika. Tamam. Eyvallah.
on yedi yaşındayım abi.
Metropol'de bir elektrik kesintisi olacak. Onun haberini vermeye geldi. Eray kardeşim sağ olsun. Onun öncesinden bir spoiler ver demiştim. Çok kısa bir elektrik gidip gelecekmiş galiba, bilmiyorum. O zamana kadar yayak.
Daha yaşın küçük, tamam mı?
Ya üf chat, ne yalan borcum var ya. Oğlum adam gibi bir şey söylüyorum size. E, yalan diyorsunuz. E, bilgilendiriyoruz bu konu hakkında. Hani fikirlerinizi belirtin. Tamamdır aga olur tamam bir dahaki yayınları toparlarız demek yerine hemen yalandır dolandır. Oğlum bu abiniz size bir zaman yalan söyleyecek. Öleceğim vakit yaklaştığında hala da yaşıyorum diyeceğim. Üzülmeyin diye. Bu adamın size başka yalan borcu yok. Korkma kardeşim. Korkma. Söyle ya. Söyle oğlum.
Düzgün motor sür.
Aşığım de söyle.
Tamam mı?
Egzoz var. Daha dün taktırdım egzozu.
Ya sikeyim egzozunu oğlum.
Daha dün taktırdım abi.
Bak bura var ya, bura böyle komple döndü. Boş ver. Sen şey yapma. Tamam mı? Özür dilerim. Bak iş yapma. Abi özür dilerim de.
Isırırım chat boynunuzdan hem de.
Annem aradı eve geleceğiz dedi.
Acımadan.
Tamam mı? Dediğimi anla. O yazmaz. O iyi adam. Tamam mı? Bir şey olmaz. İşte ben
Oğlum benim dediklerimi dinle lan, duyuyor musun? Benim dediklerimin aynısını birebir yaparsın, burada kaçarsın amına koyayım ha. Elektrik gidecek diyeceğim tamam mı? Chat'teki herkes alacak amına koyayım oğlum. Benim dediklerimi dinle lan. Çok kral adammış ama.
ben seni düşündüğüm için şey yapıyorum oğlum. Ben dua dayamı yemedim benim burada.
<laughs> Tam bir mahalle abisi yalnız ha.
O yazmaz. Sen onu çağır. Düzgünce anlat derdini. Tamam mı?
Ondon mahalle abisi.
Çıkar kaskını da.
Bak şu an cezadan sıyrılacak mı? Çok merak ettim ya. İnşallah sıyrılır. Ah be, bu set müzikle birlikte yok. Kaçamamış. On yedi asker. Elinden gelenin en iyisini yaptın. on yedi.
Dönüp buraya gelmem gerekiyordu. O tarafa gittim, yolu uzattım ya. Zaten çok yakıyor. Biraz artık hem motor soğusun hem de yok durmayacağım.
Ya. Rahatlığa bak, hiç umurunda değildi kanka.
Hem de biraz gazlayayım.
Yol verin bana, yol verin.
Evet, selamun aleyküm. Buraya doğru geliyorlar bir de.
Kanka burada var ya çok ağır bir makas döner bak, burası fena sarar ha.
Çok mu bağırttık, ne yaptık? Kanka önümüzü kesiyorlar bu arada.
Dur bakayım.
Evet, önümüzü kesiyorlar.
Geliyor. Vallahi geliyor. Sağa doğru geliyor da. Nasıl kaçacaksın?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tamam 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 abi, tamam.
<laughs> Dark Souls. Adam Dark Souls boss'un önünde böyle elini kırıcı. Yapma tamam tamam dur.
Tamam kapattım. Tamam.
Of. Çünkü elini cebine şimdi silahı da götürdü. Vurma izni falan veriliyor mu bilmiyorum ama.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Sen niye serseriler diyorsun?
Bu da Twitch chat'i değil mi? Oradan. Ala kudur. Amına. Orada kavga dönüyor. Arkada bağırıyor.
Abi belliydi böyle bir şey olacağı ya. Şuraya koyalım.
Şu adam laf söyleyip siktir oldu gitti diye kadrajdan çıktı bak. Çok hızlı bitti bak. Adamın hype'a bak bak şimdi. Bak, bak şimdi on k izleniyor.
Ne diyorsun sen? Sen niye serseriler diyorsun?
iki izlendi bitti kanka hype'ı. Çatır. Bitti. Bir anlık saniyelik. Oğlum burada da kaçamazsın ki, çok zor ya kanka.
Abi belliydi böyle bir şey olacağı ya. Şuraya koyalım.
Burada nasıl kaçacaksın ki? Burada kaçamazsın, imkan yok. Bir de farklı açıdan izleyelim. Aa, bu da yanındaki motorcu arkadaşı.
Vereyim abi.
Bu da farklı bir aura bak, burada da hiçbir şey yapmıyor.
Çekeyim abi.
E burada da hiçbir şey yapmıyor. Oğlum bunu salması gerekmiyor mu? Bu adam çok soğukkanlı bir şekilde dümdüz durmuş, hiçbir şey yapmamış. Bu adamı niye durdurdular peki? Direkt bilmem nesini aldılar, çektiler. Üzüldüm ya.